Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Burada ben D'nin yazımı ile ilgili bir soru olduğunu hemen görebiliyorum. Pikniğe Ahmet de mi geliyor? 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 Şimdi arkadaşlar burada ben aslında bize sormak istediği şeyin bağlaç olan D olduğunu anladım. Çünkü burada eğer bu çekim eki olsaydı ben cümleden çıkarttığımda anlam bozulurdu. Ama şöyle baktığım zaman pikniğe Ahmet mi gelmiyor dediği zaman hemen ben bunun bağlaç olduğunu anladım. Ve kurallarımız vardı değil mi? Bağlaç olan D arkadaşlar her zaman ayrı yazılırdı. Büyük ünlü uyumu kuralına uyardı ama benzeşme olmazdı. Yani kesinlikle TT şeklinde olmazdı. Aynı zamanda kesinlikle kesme işaretiyle de ayrılmazdı. Bu nedenle bizim doğru yazımımız nerede vardır? D seçeneğinde vardır diyeceğiz. Geldik bir başka soruya. Hangi cümlede yazım yanlışı vardır? Hemen bakalım. 17 Nisan 1965'te doğmuştu. A seçeneğinde herhangi bir problem göremedim. Çünkü ben tarihi bu şekilde de yazacağımı biliyorum. Tabii ki belli bir tarihten bahsettiği için ay adı burada büyük. Ve 1965 derken tabii ki tarihlerden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. A seçeneğinde bir şey yok. Sınavlar her yıl Haziran'da yapılır derken herhangi bir aydan bahsettiği için burada büyük harfle başlamamış. Bu kuralda doğrudur. 19 Mayıs yine özel bir belirli bir günden bahsettiği için 19 Mayıs demesi de doğrudur ama pazartesi ve cuma belirli ya da özelliği olan bir gün olmadığı için pazartesi, cuma şeklinde küçük harfle başlaması gerekiyordu. Burada bir hata var diyoruz. Peki hemen devam edelim. Virgül benzer görevde kullanılmıştır. Ne yapıyordu arkadaşlar virgül? Eş görevli sözcükleri ayırabilirdi ya da cümlelere birbirinden ayırabilirdi. Hemen bakıyorum. Trende, otobüste toplum kurallarına uymalıyız. Nerede? Trende, otobüste. Burada ikisi de dolaylı tümleç görevinde olduğu için eş görevli sözcükleri ayırmış diyoruz. Defterimi, kalemimi evde unutmuştum. Unutmuşum. Unutan kim? Ben. Neyi? Defterimi, kalemimi. Burada da her ikisi de belirtili nesnedir arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğim ben yine? Eş görevli sözcükleri ayırmış. Şöyle işaretleyelim. Yaşlı merdivenden uçarcasına tırmanıyordu derken burada da anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. Durdu sonra çevresine bakındı derken burada ise iki ayrı cümleyi ayırmak için kullanılmış. Yani cevabımız A seçeneğidir. Geldik bir sonraki sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış yerlerden hangisine soru işareti konulamaz? Bakalım. Kendimi sorgulamaya başladım. Bu olaydaki suçlu kimdi? Soru anlamı olduğu için 1'e kullanabiliriz. Kapıcı mı yoksa yeni gelen kiracı mıydı? Bence burada da soru anlamı olduğu için 3'te kullanabiliriz. Olaya niçin beni karıştırmaya çalışıyorlardı derken tabii ki soru anlamı olduğu için kullanılır. Ama bu tip cümlelerde yani arka arkaya iki soru soruyormuş gibi kapıcı mı yoksa yeni gelen kiracı mıydı derken burada arkadaşlar burayı kullanmak zorunda değilsiniz. Sonuna koymanız yeterlidir.
Hemen geldik, bir konuşma verilmiş. Böyle bir soru belki çıkabilir diye bu örneği aldım. Yukarıdaki paragraflı ayraçların içerisinde sırasıyla hangi noktalama işaretleri konulmalıdır? Şuradan net göremiyorsunuz galiba. Şurası virgül, şurası da noktalı virgül arkadaşlar. Hemen bakalım. İnce sesli bir genç hep şiir kitapları aldınız. Tümcem bitti. Artık ifadem bittiğine göre noktayı koyabilirim tamamlandığına göre. Şiir yazıyor musunuz? Mumi ne yapardı arkadaşlar? Soru anlamı yaratırdı. Bu da dolayısıyla bir soru cümlesi. Yani soru işareti koyacağım. Sesin geldiği yere, yöne dönen adam arkasından konuşacağı için hemen ne diyeceğim? İki nokta üst üste. Şiir yazmıyorum. Bağlaç var. Bağlaçlardan önce ne koymam gerekiyor? Noktalı virgül. Ama şiiri seviyorum diye yanıtlamış soruyor. Burada bir cümle ayırmış ve tırnak içerisinde yazmadığı için virgülle ayırmam çok mantıklı diye yanıtlamıştı soruyu. Tamamlanmış bir cümle olduğu için de nokta. Peki hemen bakalım. Nokta, soru işareti, iki nokta üst üste, noktalı virgül, virgül, nokta hangisiymiş? B seçeneğiymiş. Peki. Devam ediyoruz. Hangi cümlede özel adlarla ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Hemen bakıyorum. A seçeneğini atlayacağım. Baba Gündüz iyi bir futbolcuymuş. Burada lakaplaşmış bir akrabalık bildiren kelime olduğunu görüyorum. Aslında buradaki herhangi bir akrabalık bildirmiyor. Onun lakabı olduğu için Baba Gündüz yazımı gayet doğru bir yazımdır. Burada bir problem yok. Dünya enerjisini güneşten alır. Evet, burada gezegen olarak kullandığı için dünya ve güneşi büyük harfle yazabilir. Van Gölü derken özel adlardan sonra gelen deniz, göl gibi adlarda arkadaşlar nasıl yazılıyordu? Yine büyük harfle yazılıyordu. Ama bildiğim bir kural daha vardı benim. Hayvanlara verilen isimlerde yine özel ad olduğu için onların da büyük harfle yazılması gerekiyordu. Pamuk küçük harfle değil, bu şekilde büyük harfle yazılmalı. Yani A seçeneği doğru cevaptır. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde geçen ki'lerden hangisi ayrı yazılmalıdır? Biliyorsunuz zamir olan ve sıfat yapan ki mutlaka bitişik yazılır. Yalnızca bağlaç olan ki ayrı yazılır. Hemen bakıyorum. Cebindeki para ihtiyaçlarına cevap vermiyordu. Para isim. Hangi para? Cebindeki para ve dakideki şeklinde kullanılıyordu hep. Bu sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılır. Bu doğru. Dünkü maçta. Hangi maç? Dünkü maç. Yine bu nedir arkadaşlar? Sıfat yapan ki olduğu için bu da bitişik yazılır. Şöyle sıfat yapan ki diyelim. Karşısındaki ona küçümseyen gözlerle baktı. Karşısındaki derken yine arkadaşlar burada karşısındaki insan anlamında aslında yine sıfat yapan ki. Bu da doğru. Ama kaybolan çocukların ailesine iyi ki yardım etmişiz. Nasıl yazılması gerekiyor? İyi ki diye bağlaç olan ki ayrı yazılması gerekiyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazım noktalama konusu burada bitiyor. Hepinize başarılar dilerim.